Ey canım.
on beş Temmuz şehitlerini anmak maksadıyla iki yüz elli bir şehidimizden yaklaşık yüz yirmi yedisini tamamlamış bulunuyoruz. Bunu sonuca tamama erdirmek niyetindeyiz. Yani bu kadar daha on beş Temmuz şehidimiz var. Bu yıl bunları da tamamlamak istiyoruz. Geçen dönem başladık. Kongre Müzesi'nde birinci sergimiz oldu. Bugün burada ikinci sergimizi gerçekleştiriyoruz. Hepsi aynı anda görülebilir şekilde şu anda. Öğrencilerimizin heves ve istekleri doğrultusunda bir dönem boyunca yaptık ve tamamlamayı başardık. Aynı heves ve ilgi devam ettiği için bu dönemde de yine tamamlayabileceğimizi umut ediyoruz. Okul müdürümüz bu görevi bize verdiğinde üç dört yılda tamamlayabilirsin demişti ama çocukların yoğun isteği bunu iki yıla indirdi. Ben buradan emeği geçen tüm idarecilerime, öğretmen arkadaşlarıma ve öğrencilerime ve onları destekleyen velilerine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük bir çaba, büyük bir emek var ve büyük bir özveriyle çalışıldı. Akşam sekizlere dokuzlara kadar okul idaresine izin alarak çalıştık. Çocuklar ve ben gönüllü olarak çalıştık. Herhangi bir ek ders, D Y K ya da egzersiz çalışması değil, gönüllü bir faaliyettir. Yani milli duygularımızın kabardığı, milli duygularımızın coştuğu bir çalışma oldu. Bizim için, bu vatan için şehit olmuş onca insanımızı bir nebze dahi olsa anmak istedik. Şimdi yüz yirmi beşti, ilaveten üç dört tane daha oldu. yüz yirmi sekiz sanıyorum. Son anını sayamadım. yüz yirmi sekiz diye biliyorum.
Gibi anladım ben.
Şu anda on beş Temmuz'da şehitlerimizi anıyoruz, resimlerini çiziyoruz. Ben de Faruk Demir'i anlattım, böyle çizdim. Ee, Faruk Demir bir polistir. on beş Temmuz'da şey, Milli Eğitim'e bomba atıldığı zaman e, ilk bombada gitmiştir. İkinci bombalı saldırıda şehit olmuştur kendisi. Yani mutluyum, yani bir şehitimizi andırıyorum burada resminde. Mutluyum.
Her birimiz on beş Temmuz şehitlerini çiziyoruz ve bunlar hakkında bilgi ediniyoruz. Her birimiz bunları e, sen, e, insanlara anlatıyoruz. Ben Mahmut Coşkunsu şehidini çizdim. Mahmut Coşkunsu Azerbaycan göçmeni. E, tam olarak hatırladığıma göre bir köprüde insanları yaralı olarak taşırken başından vurularak şehit oluyor. E, gurur duyuyorum yani Türkiye'nin böyle bir darbede her zaman birbirine sahip çıkması konusunda mutluyum.
Hurşit Uzel'i çizdim. Ee, Hurşit Uzel özel hareket özel harekat polisidir. Bir yıl sonra emekliliği bekleniyordur. Ama kendisi on beş Temmuz'da e, <clears throat> kat- e, öldürülmüştür. Yani mutluyum. Gerçekten hikayesi acı. E, ama böyle bir resmi çizdiğim ve burada sergilediğim için mutluyum.
Hem on beş Temmuz şehitler için üç tane resim çizdim. Ee, şehitlerimiz bunlar. Ee, bu resimleri yapmak için bayağıdır zaman harcadık. Çok mutluyuz. Ee, Hayriye Hoca çok bize destek verdi. O yüzden e, bayağı zorlandık. Hem mutluyuz hem hüzünlüyüz. Çünkü hem şehit olmuşlar. Onların anısını yaşatıyoruz. Ee,